Bu videoda geçen derste söylediğim gibi bir projeyi komple aynalamak ya da bundan bir klon oluşturmakla alakalı bir şeyler göstereceğim. Tabi ona geçmeden önce bu Toolpath Modification'ın içinde bir tane daha fonksiyonumuz vardı. Onu da bu videonun içerisine eklemiş olayım. O da extension bölümü, yani şurası. Extension çok sık kullanılabilen bir fonksiyon. Ne işe yarıyor bu? Ben herhangi bir takım yolunda, hesaplanmış bir takım yolunda eğer takım yolunu uzatmak istiyorsam sonradan bu fonksiyonu kullanabiliyorum. Bu fonksiyon birkaç farklı yöntemle çalışıyor. Mesela bir tanesi bir takım yolunun üzerinde mouse'la yaklaştığınızda bitiş noktasını ve başlangıç noktasını otomatik yakalıyor. Ve üzerine tıklayıp elle, yani gözle müdahale edebiliyorsunuz. Gözle uzatabiliyoruz bunu. Şu şekilde olduğu gibi. Bütün takım yollarını aynı anda şurada verdiğimiz değer kadar da büyütebiliyoruz. Yani ben hiçbir yere tıklamadan direkt Apply Automatic Extension dersem bu iki yöne 5 mm uzayacak anlamına geliyor. Uzama yöntemi de şu seçeneklerden bir tanesi olabilir. Şu anda tanjant bir uzama yöntemini belirledik. İstersek bunu arc ve line haline de getirebiliriz. 5 mm uzat dedim. Apply dediğimde iki tarafa 5 mm birden uzatmış oldu. Tabi bu parçada istenen bir şey değil. Burada sadece giriş tarafını uzatacağız ama çıkış tarafını uzatmak istemiyorsak o zaman burada ben 5 mm'yi hem girişe hem çıkışa vermiş oldum. Burada diyorum ki sen end tarafını 5 mm uzatma, sadece giriş tarafını uzat deyip apply dediğimde burası sabit kalıyor. Burayı uzatıyor. Tabi geçenki gibi bir senaryomuz olursa, diyelim ki iki tarafa birden 5 mm uzattık. Aynı zamanda o ilk gösterdiğim fonksiyonda şöyle bir şey de yapılabiliyor. Takım yolunun yanına yaklaşıyorum. Kırmızı ok gidiş yönünü gösteriyor. Yani burası bir çıkış. Girişleri yeşil renkte gösteriyor. Şöyle. Ben şu çıkışa bir kere tıklayıp uzatabildiğim gibi kısaltabiliyorum. Yani şuraya kadar getir de diyebilirim.
Bu extension tabi şey olarak düşünmeyin, böyle tek bir takım yolu üzerinde değil. Şöyle bir takım yolu üzerinde de sağ tıklayıp extend dediğimde ve bunu işte 10 mm uzat dediğimde iki yöne birden 10 mm uzatacak. Bu arada bu modifikasyonlarda, yani şu kalem işaretinin ilk belirdiği anlarda bunu her ne kadar, hatta şöyle canlı olarak da göstereyim. Bunu diyelim ki hesaplattık biz. Yani execute ettik. Execute ettikten sonra vazgeçtik. Yani takım yolunun ilk haline tekrar geri döndürmek istiyoruz diyelim. Kalemin üstüne tıklayıp restore edersek takım yolunu bir daha hesaplamadan eski pozisyonuna geri dönecektir. Şöyle. Burada takım yolları ile alakalı tabi başka editleme yöntemleri de var. Bunların bazıları 5 eksende kullanılıyor. O yüzden bunları şu anda anlatmayacağım. Biz esas konumuza dönersek, yani biz bu parçadan bir tane yaptık ve bunun bir tane simetri olduğunu düşünelim. Bunu nasıl yapıyoruz? Proseslerimiz burada. Şu şekilde. Utilities'in içinde simetri diye bir seçeneğimiz var. Bu simetriyi seçtiğimizde bize hangi yöne doğru aynalama yapacağımızı soruyor. Yani operasyonel bazda yaptığımız aynalama gibi bize bir eksen soruyor. Biz burada diyelim ki Y ve Z plane'ini seçtik. Ben bunu seçtiğimde bu parçayı otomatik olarak döndürecek ve takım yolları üzerinde hazır olacak. Ama tabi burada şöyle bir durum var. Bu parçayı, yani bu projeyi döndüreceği için biz orijinal projeyi kaybetmiş olacağız. Yani bu isimdeki proje artık mirror'lı olan proje olacak. Ben burada şunu tavsiye ediyorum. Önce bu projeyi klonlamayı tavsiye ediyorum. Yani klon bir projeyi olduğu gibi birebir kopyalamak demek. Bir tane klon oluşturursak ve bunun adını da mirror dersek, bize şimdi mirror isminde, yani yeni oluşturduğumuz projedeki bütün argümanları getiriyor. Şimdi ben bunun üzerine mirror yaparsam orijinal olan projemde mirror yazmadığı için o projeyi de saklamış oluyorum. Onu da yine utilities kısmında simetriye geliyorum ve diyorum ki benim aynalamak istediğim ayna yüzeyi Y ve Z plane'inde. Buna basıyorum.
Ve projeyi aynalamış oluyor. Tek yapmam gereken takım yollarını tekrar üzerine execute etmek. Bunu bu şekilde bir parça olarak düşünebildiğimiz gibi işte bir önceki videoda söylediğim gibi sağlı sollu bir kalıp projesinde de bunu uygulamak çok kolay. Çünkü aynı anda modeli de değiştirmiş oluyor. Yani modeli de şu anda mirrorladı. Modelle beraber değiştirdiği için biz aslında bir daha mirror'la alakalı bir şey yapmamıza gerek kalmıyor ve bunu ayrı bir projede oluşturduğu için bir karmaşa da olmuyor ortada. Diğer yöntemle yapamaz mıyız? Yaparız. Yani bütün takım yollarını seçip bunun içerisindeki modification'dan mirror operasyonlarını yapabiliriz. Ama burada o zaman çok fazla bir orijinal takım yolu, bir mirror'ı bunu kontrol etmesi birazcık daha zor bu senaryoda bunun için. Ama bu simetri kısmını kullandığımızda böyle bir karışıklık ortada olmayacaktır.